Çekimin başlayacak birazdan değil mi anneciğim?
Evet. Arkadaşlar şimdi bugün Melihin mezuniyet çekimi var. Dış çekimi. Onun için parka geldik böyle. Böyle göstereyim. Benim oğlum mezun oluyor. Değil mi?
Evet.
Bire başlayacaksın değil mi artık? Okulda olacaksın artık. Ana sınıflıydın.
Ama ana sınıfımı özleyeceğim.
Özleyecek misin? Nasıl güzel geçti mi peki ana sınıfında?
Evet.
Eğitim ve öğrenim yılın.
Hı, çok güzel.
Güzeldi değil mi? Artık bire gideceksin. Artık büyük abi oldun. Berk Efendi gidecek ana sınıfına. Tamam anneciğim, parka gideceğiz. Bak oradaki parka gitmek için can atıyor. Tabii Berk'in şu an hiçbir şey umurunda değil, değil mi?
Evet.
Biraz da terledik, sıcaksa hava. Neyse ben şimdi kapatalım o zaman. Sıra bize geliyor. Tamam mı?
Tamam. Mayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Melih gel. Kaplanlıyı çekelim. Bizi çıkaracak. Çünkü geldi, grup geldi.
Tamam. Tamam, çekilsin.
Nerede çekineceğim o sırada? Baba.
Aa, gitar da var Melih, senin en sevdiğin.
Gel.
Gitar gitar gitar.
Gel Melih gel.
Gitar, gitar, gitar.
Gel Berk, Berk.
Koş. Gel bakalım.
Ya sonradan geldi. Kim geldi sonradan? Kerem.
Bir karesini de gösterelim arkadaşlar size.
Gitarı alıyorsun, oturuyorsun.
Ha şöyle bir kenara şey yapabiliriz.
Pardon.
Yok ben.
Gel Berk, yanıma gel sen benim. Berk sen benim yanıma gel.
Al gitarı oğlum.
Berk yanıma gelir misin? Tut elimden.
Baba poz verdi.
Aşkım çok kulağının arkasına koydun ya. Saçını çıkartır mısın? Olmadı öyle. Bak bu tarafı bozdun. Çıkar saçını. Berk gel. <laughs> İkisi birlikte olur mu? Tamam.
Gayet güzel oldu.
Aynen.
Bir zaman çarpı varmış gibi.
Bir saniye. Şunu birazcık tutar mısın? Heh.
Tamam.
Tamam.
Hocam sizin bir toplumumuz var şimdi.
Toplu nerede alalım?
Hemen şuraya ağaçın oraya tahmin şey oturun hocam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Melih şimdi ilk ana sınıfından mezun oluyor değil mi Melih? Nasıl hissediyorsun?
Güzel.
Güzel mi?
Evet.
İnşallah üniversitede mezun olduğun günleri de görürüz değil mi?
Evet.
Ya
5 gün sonra benim doğum günüm.
<laughs> onu da araya hemen ekliyoruz. Çok güzel oldun ama.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kapatmıyorum ki henüz. Şimdi birkaç tane daha pozun var.
He. Şaka dedim ya.
Şaka mı dedin ya?
Evet.
Tamam.
Birkaç pozun daha var.
Tamam dur dur. Ben.
Berk buraya gel.
Berk gel buraya.
Gel gel gel.
Öyle birkaç tane daha hoca var. Onlarla da çekineceğiz. Melih nasıl hissediyorsun?
Çok.
Terledin değil mi? Çok sıcak. Biraz daha sabret. Bitecek.
<laughs>
Berk buraya gelsen annem. Berk buraya gel. Berk bununla da çekinecek mi fotoğraf sende? Hı?
Onu veremem erkek.
Şimdi.